Bakın Ali Kemal 1922'de Damat Ferit hükümetinde İçişleri Bakanıydı, Dahiliye Nazırıydı. Atatürk'ün talimatıyla Sakallı Nurettin Paşa İstanbul'da bunu yakalattı, getirdi İzmit'e ve linç ettiler. Ali Kemal o gün bugündür işte Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı, Milli Mücadele, Kuvayi Milliye düşmanı olarak bilinir. Sonra ne oldu? Ali Kemal'in oğlu Zeki Kuneralp'ı İsmet Paşa büyükelçi yaptı. Sonra Zeki Kuneralp'ın oğlu Selim Kuneralp da Dışişleri Teşkilatı'nda büyükelçi oldu ve uzun yıllar son derece başarılı işler yaptılar. Şimdi Atatürk'ün ve İsmet İnönü'nün babalarını linç ettirdiği Ali Kemal'in oğlu ve Ali Kemal'in torunu bu ülkede büyükelçi oldular. Ama bugünkü Allah diyen, Allah'ın hakkı diyen ve Hazreti Nuh'un çocuğu babasına iman etmedi. Peygamber de olsa çocuğu babasıyla aynı görüşte, aynı inançta olmayabilir düşüncesinde olan veya buna inanan, bunu bilen insanlar babanın hatasından dolayı veya baba hatalı mıdır değil midir? O ayrı bir olay. Ama hatalı olan babanın hatasından dolayı çocuğunu sorumlu tutmaması gerekiyor.